Çok saygıdeğer Dünya Haber ve Dünya Haber'in YouTube kanalındaki değerli izleyenler. Son bir iki gündür şu Dünya Haber'in benimle ilgili paylaştığı videoların altında gereksiz video, gereksiz yorumlarla karşı karşıya kalıyorum. Yok efendim, dünya ünlüsü Ramazan Kasımpaşa'da sıradan bir insanmış. Yok kahvelerde takılıyormuş. Yok oralarda buralarda takılıyormuş. Bakınız, kimse böyle yorumlar yazmasın. Ben sıradan bir insan değilim. Tüm dünya beni tanıdı. Tüm dünya bana şahit oldu. Tüm dünya beni çok seviyor. Lütfen böyle saçma sapık supuk şeyler, yorumlar yazmayalım. Dünya Haber'le birlikte birlik olup yasal işlemlere başvururuz. Onun için sizlerden rica ediyorum. Kimse beni sıradan bir insan olarak görmesin ve göremez de. Güzel yorumlar yazalım. Yorum yazacaksak güzel yorumlar yazalım. Uslubumuzu bozmadan, bozmayacak bir şekilde yorumlar yazalım. Bakınız, şu anda yatsı ezanı okunuyor. Lütfen kalp kırıcı tablolarla karşı karşıya kalmayalım. Göz önünde olmayalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Dünya Haber'e bunu birazdan göndereceğim. Onaylarlarsa Dünya Haber'in YouTube kanalında bunu seyredersiniz. Hayırlı akşamlar, sağlıcakla kalmanızı diliyorum efendim.